Garip ve parçalanışı düşüncelerle soğuk nefesler almak, belki de kısaca düşsüz kalmak bu olsa gerek. Yıkıntıların üstüne taş duvar örmek pek de kolay olmasa gerek. Bir hiçlik ve de bunalmışlıktı. Tüm bu kayboluş korkularının ardına sığan yaşamın puslu ve şuursuz zamanlarda kendi kendime hesaplaşmalar. Belki de yaşama güvensizlikle peydahlanmış kızgınlığa bağlı çaresizlikler. Var olma veya yaşamdan huzur duyabilmem için bu tek başınalıkla geçen zamanlarda kendime uyumsuzluk, bir bezmişlik mi fayda peydahlıyordu. Öfke ve kabullenemeyiş, hayatın girdaplarını tek başına karşılama uğraşları ve yarınlara umutsuzlukla adım atma ile kendime karşı doyumsuz ve güvensiz yaşamaktı belki de zor olan. Gereksiz bir yaşamın belki de yaşantının bedeli ödeniyordu. Bu zor nefesler alarak dik durmaya çalışmak. Aslında mecburdum kendime hükmetmeye ve cayma ne sebepten olursa olsun cayma duygularını bertaraf edip kendime güven köprü, köprülerini kurmam gerekiyordu. Kimden neyi ne için beklemem gerekiyor? Hissini yenmem elzem de aslında. Ateşe basmaya benzeyen hislerin toplamıydı karşı koymaya çalıştığım ve yaşama dahil ettiğim bu düşüncelerle sadece kendi irademe olan güvendi. Zor da olsa ayakta kalışım. Çoğu zaman sanki ruhum sarsılıyordu. Kendimi tüm imkanların içinde çaresiz hissetmem. Kendi kendime savaş ettiğim irademe sahip olmaya ve güvenmeye de bir o kadar gerek vardı.
Çoğu zaman yalnızlığa kapılışımda mezarlıktaki sessizlikle iç huzuruma kavuşmuş olmaktı belki de yaşamdan beklediğim. Asıl duygu senden ayrılış çırpınmalarımda iç dünyamdaki zedelenmeleri telafi edecek, elimde bedenimi sarsan anılardan başka pek bir sebep ve gayem kalmadı galiba. Kalmadı. Çoğu zaman bana yazdığın cümlelerden birkaçı ard arda yapışıyordu benliğime. Ve ben bu kopuşlarla dolandıkça kendime olan güven kopuşup tekrar geride kalanlarla sağlanıyordu. Çoğu zaman da senin mutsuzluğunu ve yazdıklarınla bendeki büyük çaresizliklerinle baş etmeni okudukça garip bir duygu ile sana acılanma hislerimi tek tek köreltiyordu. Her şey kendi menfezinde hareket ediyordu ve ben bu aralık çıkmazlarıyla düş kurdukça pek de iç açıcı günlerim olmuyordu. Çaresizlikler ve öfkeler dar geçitlerde pek de baş edilecek durumdan çıkıyordu. Sadece iç güven ve inanmak, haklılığıma güvenmekti belki de. Bir ertesi güne beni götüren güçtü. Garip bir duygu ile son günlerde sevmeye dair hislerin hep uzağında buluyorum kendimi. Ne seni tanımış ne de sevmiştim sanki. Ve sadece farkındasızlıkla kendi kendimin gücünü aşıyordu yaşamım. Galiba ben günden güne kendime karşı bedel ödüyordum. Ve bir taraftan da güçlenerek asıl sorun bunca yaşanmışlıklara rağmen onca uğraşlarla ve günlere gelinmişken şimdilerde düşünceler sonrası onun için artık o benim hiç kimsem oluyordu. Yavaş yavaş derken umulmaz bir acılanmalar oluşuyordu. İçimdeki bunu demenin de pek kolay olamayacağını seziyordum.